Merhabalar, ben Bay Toki. Size Toki Kayaşehir 496 konut projesi teslimatı sürecini aşama aşama anlatacağım. Bu videonun sonunda herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan bütün işlemlerinizi kendiniz yapabiliyor olacaksınız. Evimizi teslim almak için yapmamız gerekenler. Öncelikle kimliğimiz ve sözleşmemiz ile birlikte banka şubesine gidiyoruz. Bankanın konum linki videonun açıklama kısmında bulunmaktadır. Sıramatikten vezne işlemleri için sıra numarası alıyoruz. Veznede işlemlerimizi yapıyoruz. Vezne işleminden sonra bireyselden sıra alıyoruz. Bireyseldeki işlemlerimiz bittikten sonra ana sözleşme ve dekontlarımız ile birlikte teslimat ofisine geçiyoruz. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak teslimat ofisinin konumuna ulaşabilirsiniz. Teslimat ofisi ile yüklenici firma teslim alacağınız evinizin yapıldığı bölgede yer almaktadır. Öncelikle teslimat ofisine gidiyoruz. Teslimat ofisinde site yönetimindeki yetkili kişi işlemleri bitirdikten sonra sizleri Yüklenici Firmaya yönlendirecektir. Müzik yüklenici Firmadaki yetkili kişi ile birlikte dairemizi kontrol etmeye gidiyoruz. Müzik Evimizi kontrol ettikten sonra eksikler var ise tutanak altına alıp Yüklenici Firma ofisine gidiyoruz. Eksiklik var ise tutanağı işleme aldıktan sonra anahtarımızı teslim alıyoruz. Müzik Evimizi teslim aldıktan sonra bizim de ev ile ilgili yapmamız gereken temel işler var. Bu işler korniş, şofben, aspiratör, temizlik ve benzeri gibi. Ayrıca içimizde evini satmayı veya kiraya vermeyi düşünenler olacaktır. Alım satım ve kiralama işlemleriniz için ofisimizi 0507 565 8821 numaralı telefondan arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Ayrıca korniş, duşakabin, fayans, dolap ve benzeri gibi bütün tadilat işlemlerinizi ofisimiz güvencesinde yaptırabilirsiniz. Bahsettiğimiz durumlara çözüm üretmek için bizleri arayabilir, veya ofisimize gelip bir çay eşliğinde detaylı bilgi alabilirsiniz.